Bulgurun, cevizin, isotun en hasını sevgiyle yoğuruyoruz. Geleneğimizin bu eşsiz lezzetini en güzel haliyle tüm Türkiye'ye ve Avrupa'ya sunuyoruz. Tadına doyum olmayan bu özel lezzetin formülü ilk kez bin dokuz yüz doksan iki yılında kurucumuz Ömer Aybak tarafından geliştirildi. Ömer Aybak'ın o yıllarda seyyar satıcılıkla başladığı iş, bugün yüzlerce çalışanı ve yüzlerce şubesi olan dev bir ticaret ağına dönüştü. Türkiye'de iki bin dört yüz metrekare kapalı alana sahip fabrikamız ve Avrupa'da bin altı yüz metrekarelik üretim tesisimizde otomatik makinelerde el değmeden üretilen bu eşsiz lezzeti milyonlarca müşterimize sunuyoruz. Gıda mühendisleri kontrolünde ve hijyenik koşullarda birinci sınıf malzeme kullanılarak üretilen çiğ köfte ve lavaşlarımızı en taze haliyle tüm şubelerimize ulaştırıyoruz. Türkiye genelinde bin iki yüzü aşkın şubemizle en sevilen ve en hızlı gelişen çiğ köfte markası olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Yemeyen pişman olur, yiyen hayran. Meşhur Adıyaman Çiğ Köftecisi Ömer Aybak.